Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalına hoş geldiniz. Ben Samir. Bugün sizlerle Dry Driving oynayacağız arkadaşlar. Dry Driving'in 3. bölümü arkadaşlar. 3. bölümümüze başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun açılıyor. Bir kasma olmadı ya, olmadı. Tamam, bir şey olsun. Yani <laughs> elim buna değdi diye Google Play Store'a gitti. Sesi çokmuş, neyse alalım biraz. Arkadaşlar şimdi aşağıda Recorder by Mobizen yazmayabilir çünkü onunla çekmiyorum. Mobizen'le çekmiyorum arkadaşlar, başka bir şeyle çekiyorum. Arkadaşlar yani aşağıda videonun aşağısında yazılmıştı, şimdi görüyorsunuzdur. Neyse arkadaşlar başlayalım. Draft'la başlayalım. Draft'la başlayalım, görüyorsunuz. Arkadaşlar zaten burada amacımız draft yapmak. Yani draft bölümünde draft yapmak. Arkadaşlar dün zaten şey koydum, Aderion'u koydum. O da güzeldi. Ona da bakın. O videoya da bakabilirsiniz. Çok güzel oldu da. Arkadaşlar şimdi o videoyu ben yani zaten o videoyu ben buradan koymaya çalışacağım. Yani yukarılardan falan görebilirsiniz inşallah. Yani onu koymaya çalışacağım. Koymazsam da kanalıma girip oradan bakabilirsiniz. İnşallah koymaya çalışacağım arkadaşlar. Yani ben onu şimdiden söyleyeyim. Neyse. Oynayalım. Da yani bu programla zamanı göstermiyor mu yani? Bakayım bir. Neyse göstermiyormuş. Arkadaşlar biz şimdi buradan gideceğiz. Ters yön gideceğiz. Yani ters gideceğiz buradan. Arabayı çarptık arkadaşlar. Ben bakayım bu ne kadar olmuş. Görmüyoruz ki yani. Neyse yani zaten 5-6 dakika falan olsun. Zaten yeter. Arkadaşlar yani Mobizen'le niye çekmiyorum onu söyleyeyim. Mobizen arkadaşlar sesle video aynı gitmiyordu. Yani burada da bilmiyorum. Belki burada da sesle video aynı gitmeyebilir. Yani bilmiyorum yani. Bu güzel olursa zaten bunu şey yapacağım. Başka program da var arkadaşlar. SKR falan yazılmış gibi. Arkadaşlar. Onu şey yapmak istedim. Onu yükledim ama onunla video çekiyordum yani kaydetmiyordu falan. Onu şey yapamadım.
Onun için bunu yükledim arkadaşlar. Zaten telefonumda root yükledim. Root'u ben yani göstermeyeceğim yani nereden yükledim falan. Sizin telefonunuza virüs falan geçebilir arkadaşlar. Onun için ben şey yapmadım. Yani size yani önermedim size. Yani ben yükledim, yani benim telefonuma bir şey olmadı ama belki sizin telefonunuza falan şimdi geçebilir. Onun için arkadaşlar şey yapmıyorum. Yani zaten YouTube'dan şey yaptım ben. King, ben onun adını söyleyeyim. King User. Güzel bir arkadaşlar, güzel bir programı da yani onunla oluyor. Yani neyse, ama ben bunu Play Store'dan şey ismi adıyla yükledim yani. Rootsuz ama geldim root istedi. Neyse zaten bende root olduğu için yani bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Neyse gördüğünüz gibi oynuyoruz. Arkadaşlar zaten bu iki bölüm oynayacağım. Bu bölüm bitireyim ve başka bölümde oynayacağım. Arkadaşlar bu zaten Dry Driving bölümlerimiz çok kanalımız hakkında konuşmaya falan gidiyor. Kanalımız hakkında değil de yani neyse konuşmaya gidiyor. Oyun hakkında hiç konuşmuyor, konuşamıyoruz. Yani kusura bakmayın çünkü konuşuyorum yani sizinle zaten oyun oynuyor oynuyor zaten siz görüyorsunuz. Sesimi de şuradan duyuyorsunuz. Onun için arkadaşlar neyse şimdi arkadaşlar zaten bu çok güzel bir program bana göre. Zaten bu şimdi güzel program. Bu şimdi kötü çıkarsa zaten ben bunu sileceğim. Başka bir program yükleyeceğim arkadaşlar. Yani onu inşallah çalıştırabilirim yani. Zaten onu çalıştıramazsam da zaten bir şey yapmayacağım. Yani çok güzel bir program yani Pro, onu ben internetten yükledim. Ama ne yazık ki çalışmıyor yani ben çalıştıramıyorum onu yani. Neyse arkadaşlar. Dün Agarion'u koyduğum zaman kanala arkadaşlar çok şey falan yaptım yani. <clears throat> Camtasia Studio'la çok şeyler yaptım yani böyle reklamları üstünden bulanık şeyler falan. Bunu arkadaşlar kendim yaptım. Ama başladığı zaman görünmüş, neyse o da bir yanlışlık olmuş. Yani neyse onları şey yaptım. Öyle yaptım yani çok zaman aldı. Arkadaşlar şimdi Camtasia Studio'da yapmayacağım. Başka bir şeyle yapacağım. Zaten onun bir zaten lisans alacağım. Ücretsiz lisans falan alacağım. Onun lisans alma programı yükledim ama kendisini yüklemedim çünkü bir ton onda 1 GB. Neyse 1 GB ben onu söyleyeyim size.
1 GB olduğu için geç yüklendi yani. Ben de biraz bekledim. Yani 2 saate falan yüklenir falan, yani öyle oldu. Yani yarın inşallah onu yükleyeceğim o programı. O programın adını da şimdi ekranda görebilirsiniz. Adını şimdi unuttum, onun için şey yapmıyorum, söyleyemiyorum. Ama inşallah video renderladığım zaman Viva Video'yla onu göstereceğim. Yani o da çok güzel bir program arkadaşlar. Yani Sony Vegas Pro 11 güzel değil. Yani ben onu şey yapabiliyorum da yani ama Sony Vegas Pro 11 güzel değil. Ben de zaten Sony Vegas Pro 11 vardı. Introları falan kastırıyordu, onun için onu sildim. O programı yükleyeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir program. Size tavsiye ederim. Arkadaşlar yani tüm yani bazı kanallar zaten onunla yapıyor. Ben dediğimle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Buradan şimdi döneceğiz. Tamam. Arkadaşlar zaten bu bölümümüzde draft oynadık. Arkadaşlar. Arkadaşlar söylüyorum ya yine. Ne kadar çok arkadaşlar dedim. Neyse. Sayın seyirciler diyeceğim şimdi. Neyse sayın seyirciler. Şimdi buradan da dönelim. Yani zaten buradan bitmesi gerek. Yani bitmezse yine döneceğiz. Ya zaman alıyor. Zaten bu bölümün bitmesi çok zaman alıyor. Yani draft'ın bitmesi şimdi çok zaman alıyor. Bölüm değil de yani video değil de yani bu. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> özür dilerim. Şimdi buna da dönelim. Yine bitmedi ya arkadaş, bu ne zaman bitecek? Yani bitmezse zaten şey olacak yani, kötü olacak. Arkadaşlar benim YouTube'dan baktığım, en çok baktığım kanalları size söyleyeyim. Yani en çok izlediğim kanallar, baktığım değil lan. En çok izlediğim kanallar. <clears throat> Arkadaşlar ilk başta zaten oha diyorum falan izliyorum. İlk başlarda zaten oha diyorum izliyorum. Onlar, o da güzel bir kanal. Oha diyorum yap yap. Onlar da güzel kanal. Sonra arkadaşlar Murat abi GF, Burak Oyunda, Leaf Gaming, sonra unuttum diğerlerinin adlarını. Halis Mehmet falan, onları izliyorum. Sonra Ekin Soyak zaten her gün onlara bakıyorum. Zaten her gün günlük vlog koyuyor diye. Zaten sonra Ghost Gamer, Rolling Game. Ghost Gamer'dan Turgut abi. Rolling Game'den ise İsmet RG.
Sonra Burak Oyun'dan Burak abi. Sonra Murat abi geçen zaten Murat onu biliyorsunuzdur. Zaten Mediacraft ekibi var ya, onu söyleyeyim. Mediacraft ekibinden Oyun Delisi falan, bunların hepsini izliyorum. Sonra arkadaşlar bildiğiniz Leaf Gaming falan, onları da izliyorum yani. Başka unuttuğum kanallar da varsa arkadaşlar onları da söylemeye çalışacağım yani, onları da yazmaya çalışacağım. Ekrana yazacağım arkadaşlar. Şimdi zaten onlar da siz yani izlemiyorsanız da izleyin. Çünkü onlar da çok güzel kanal. Evet, bir de kaldı Afgan Rasulov. Zaten o Azeri bir Azeri. Ama Türkçe videoları çekiyor. Ama çok güzel bir kanal zaten. Ben onu da izliyorum. Yani çok güzel bir kanal. Ona da selamlarımı buradan söylüyorum. Yani tüm kanallara buradan selamlarımı iletiyorum yani. Yani tüm tanıdığım kanallara yani. Neyse. Ama arkadaşlar Burak onda birkaç gündür video koymuyor. Yani onun için biraz üzüldüm. Yani çünkü izleyemiyorum falan. Özledim biraz, bu özledik yani Burak Oyunda'yı. Zaten herkes özlemiştir Burak abiyi. Neyse. Arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna geldik. Gelecek videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.